Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, şehrime gördüğünüz üzere e, en sonki videoda, şehir videosunda e, şöyle bir şey yaptım arkadaşlar.
Problem değil.
Bakkal yapmıştım hatırlıyorsanız. O videoyu izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar o videoyu kesinlikle izleyin. İşte o videoda e, bakkal yapmıştık. Şimdi bu videoda gördüğünüz gibi bu arabalar nerede kalacaktı?
Yürümeli kısa. Tamam, gittiler ikisi de.
Bu arabalar nerede kalacak? Galericide kalacak tabii ki de. Arkadaşlar ben de bugün ne yapıyorum?
Loot yok ya arkadaşlar.
Galerici yapıyorum. Bir de polis merkezi yaparsam yaparım.
Problem yok. Şurada loot var. Loot, loot veriyor. Bunu da öğrenmiş oldum vallahi bak.
<coughs> İşte polis merkezi falan yapacağım.
Bununla ilgili challenge var.
Öyle şeyler yapacağım. İşte hastanemiz de burada arkadaşlar.
Şey var da
Hastanemiz böyle.
arkadaşlar.
Hastanede yaptım e, arka planda.
Loot yok. İkisi de
Yani şey video dışı. Okulda yaptım.
Çıkalım buradan Tokyo'ya doğru gelelim.
Ama okulu işi pek sevmedim ya.
Aldığımız araç da bu arkadaşlar. Gibi Allah
Neyse arkadaşlar çok uzatmaya gerek yok. Şimdi biz galericimizi hemen yapalım.
için arkadaşlar
Bu arabaları hemen alayım. Bu arabalar da çok güzel be.
bir de çok önemli bir şey var. Yeni, yeni fark ettik. Öldüm ben. Geçmiş olsun.
Şöyle reset çekeyim.
Olsun.
Tamamdır. Şimdi şunu da alayım.
Bu adamları vereceğim ben.
Tamam.
Gitti. Gitti o. Arka tarafa
Şimdi arkadaşlar başlayalım.
indirdim. Burada araç var.
Ee, neyse biz yapalım ya. Eşyamızı erkenden almaya gerek yok.
Yancıcım.
Arkadaşlar Java'ya gene bir ayak uyduruyorum. Çaktırmayın, Java'ya söylemeyin.
Kötü de
on dört elli dört.
Nereye gidiyor? Oğlum render bug'ı muhabbeti olmasa o adam ölmüş.
on dört elli dört.
Ben şu ilerideki herifin lootuna bakayım.
Fiil.
Sonra hemen döneceğim. Aracın
Tamamdır. Şimdi hangi blokta yapsak düşünüyorum.
ihtiyacım. Bir ezeyim. En kötü döneri bulamazsam arkadaşlar böyle bir şey yaparım.
Oak, oak.
Döneri bulamadım diye yazayım ya en iyisi.
Oak.
Aynen aynen. Başla döneri bulamadım.
Tamamdır. Oak blocks.
Dönerle win almak arkadaşlarımıza genelde götürüyoruz.
Bu tahta bloğuyla yapıyorum. Gördüğünüz üzere.
Unuttum oğlum, her şey gitti kafamda.
Şimdi alalım şöyle elimize.
Sadece döner döneri bulamadım.
Arkadaşlar bu mobilya modu için e, lütfen kanala abone olun. Ben de bu modun linkini e, şey açıklamaya bırakacağım. Eğer bu e, bu video çok beğeni alırsa arkadaşlar, yani çok e, video çekiyorum. Bazıları da çekemiyorum. Ama siz gene de beğeniyorsunuz arkadaşlar. Ayıp ediyorsunuz arkadaşlar. Onu şimdiden söyleyeyim.
Benden daha az izlenmiş.
Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Neyse biz devam edelim. Şöyle alalım.
Dünya yok ya, ben şimdi yüz bin izlenmişim, like iki üç bin olduğu için.
otuz elli bir.
Trend beni aşağıdan başlatıyor ve hakkını vermiyor. O yüzden artık bundan sonra size bunu biraz hatırlatacağım. Destek olmanızı isteyeceğim. Eğer olursanız beni çok mutlu edersiniz.
otuz elli bir tamam. Şimdi o o ak planks yazalım, tamamdır.
Adam var. Buraya. Orada gözüm duruyor.
Tamam.
Şuradan görüp bakmaya çalışacağım.
Ee, tavanda artık şeyde yaparız arkadaşlar. Şöyle bir bakayım.
Neredesin birader?
Ne blokta yap yapalım?
Aynen.
Tavanlı ve yerde.
Yan oradaysa.
Bence var ya arkadaşlar. Ee, bence şey yakışır.
Nasıl yanmıyor ya? Arkadaşlar. Bekliyor.
Dur nerede ya şu?
Canım çok az. Tamam gitti, o da gitti de az kalsın bizi de yolluyordu. O kadar konuşmuştuk.
Neyse kuvarsa yaparım ya, kuvarsa.
Size mutlu olan öldürünce ne oldun bu abi. Konuşuyorum konuşuyorum. Sonra aynı şeyleri.
Durun ya da bekleyin. Ee, kuvars olmaz.
O da beni gerçekten yoran şey.
Beton.
Sıkıntı yok, yaşıyorum.
Beton.
İnanıyorum bir tane de olsun döner buluruz.
Şu beyaz beton.
Araçların kapağında şeyini vermiş olurum.
Yok gri beton, evet evet gri beton.
Veremezsek de dediğim gibi zaten onu da bulamadım diye bekleyeceğim.
Açık gri beton. Tamam, bu da açık açık gri beton.
Araç.
Açık gri beton.
Araç. Nereye gidiyorsun? Red Zone lanetinden kaçmak için hemen şöyle geçeyim. Kaldırma tarafına gitti o araç da. Acaba Toki tarafında ne? Şuradan biri çıkıyor canlar. Açıkta olabilir hatta. Dürbünden tam ayarlayamıyorum ama aha. Kötü.
Ya oğlum.
Yemin ediyorum bu şey yüzünden ha. Bu pencerenin açısından ötürüydü. Şimdi göster.
Lan kopyaladığım yer gitti ya.
Göster, sıkıntı yok.
Ya oğlum ya.
Kimse beni niye rushlamıyor ya?
Böyle
Bana ses veriyor. Bence beni rushlamalısınız siz ya.
yirmi dokuz yetmiş.
Alsanız ben size geleceğim de nasıl yapacağız?
yirmi dokuz yetmiş.
Buraya geçmiş. Gelirsek ölür müyüz diye düşünüyorum ben. Ee, bu arada şöyle yapıyorum.
Fil.
Otomatik toplamayı kapatıyorum artık.
Tamamdır.
Alan
Şimdi geldik fasulyenin faydalı.
dalmış abi.
Neyse.
Cidden dalmış.
Şaka bir yana.
Bundan sonra olmayacak, merak etmeyin.
Açık
Abi ben hala şu herifleri bekliyorum ya. Acaba Rozhok Tepe'den Okula gelebilirler dedim.
gri
Oradan da Toki'ye yayan geçerseler açıkta falan yakalarız ama arkadaşlar.
beton.
Maalesef istediğimiz olmadı. Buradan aa, tam çıkacaktım.
Şunları ekleyeceğiz mi?
Bu araç benim araç ya, hatırladım, tamam, sıkıntı yok. Daha alışamadık aracımızın şeylerine yani.
Bekleyin arkadaşlar.
Okula arkadan girilir mi peki?
Light gray.
İki tane adam. İyi loot'u olabilir bu heriflerin. Döner bulmuş da olabilirler.
Light
Şöyle biraz arka tarafa doğru ilerleyelim.
gray.
Tamam, onların olmayacağı tarafa doğru.
John Cret
Belki çıkmışlar bile, onu bilemiyorum ama.
John
Beyler, iyi misiniz?
R T.
Ses yok, Sıfır ses. Oğlum ne ara çıktınız ya?
Lan oğlum.
Çıktım burayı.
Büyük bir yanlışlık yaptım.
Yok mu oğlum? Buradalar.
Arkadaşlar ben bunu e, duvarlarını yapıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi tavanını yapıyorum.
Şey aşağıda. Hemen onun çantasını alalım.
Gray, gray,
Ulan niye? İnşallah bulmuşsundur ha. Bizi trollememişsindir de niye trollesin çocuk yani.
John, Cir, R T
Şunu da aldım. Şöyle bir iki yüz altmış dokuz.
yazdım. Yapıştırıyorum. Tamamdır.
Keyfine gideceğim bir fişek aldım.
Şimdi yerine yapacağım.
Aracı arkada bırakmıştık.
Şöyle koordinatını alayım.
Tam markete gidelim. Oraya bir kesin döner de dediğim gibi satılıyor olabilir.
on dört elli dört.
Ha, burada markete gidemiyoruz tabii. Kullanamayacağımız için şu an alan dışı. Gider buradayken takılalım falan ve sürekli alan yiyeceğiz. O yüzden saçma olacak.
Fil,
Saldım orayı, döneceğim. Belki shelter'a kadar giderim. Tam ön tarafında.
lig, H T, Gray,
Bir saniye. Ne oluyor?
Gray, ya,
Aa, sol taraf dolu, burası dolu.
John, R T.
Kendimi ama alan dışı fight'a
Tamamdır, tamamdır. Okey, okey, okey. Şimdi elime
istemiyorum, alan dışı fight. Biraz zoraki olabilir.
ve
Geldi mi?
lig, H T,
Hayır.
blok
Durdu mu orada?
on beş.
Durmuş.
Tamamdır. Bunları aldım.
Lan nereye gidiyor bu?
Ya oğlum.
Tekerleğine bırak. Tekerleğine sıksana kardeşim.
Şöyle vereyim ışık.
Gitti. Vallahi gitti ama yakıtı azdı biliyor musun? Ben o yüzden bırakmıştım onu burada zaten hatırlarsanız.
Şöyle ışıklar gelsin bedavadan.
Toki'dekiler çünkü burayı biraz daha rushlayabilir. Ulan markete gidecektim de. Burası dolu arkadaşlar. O zaman gidelim, gelince uğrayalım bir daha. Fuar avlusu dolu. Çünkü gitmezsek markete artık hiç şansımız kalmayacak da. Oradan bana yani nasıl denk getiriyorsun anlamıyorum.
Tamam.
Bir, orada buraya tuzak için koyulmuş.
Şuraya da ekleyip tamamdır.
İki, şuradan dönüyorum.
Şimdi arkadaşlar ben buranın içini yapmak istiyorum.
Adam orada.
Ondan önce şöyle benzin alalım.
İçeriye girelim. Burayı lootlayacağım.
Gaso, gasoline yazdım.
Ben içeri istiyorum. Döneri taşınımız Evet, döneri buraya taşınız P U B G.
Tamamdır. Şöyle kenara benzinleri koyalım.
Fişek alalım, ne yapalım? Mermimiz eksik. Biraz mermi alacağım.
Kenara benzinleri koydum.
Tamam.
Arklar.
Şunu da, şunu aldım. Bir de
Yakında benzin istasyonu da yapacağım. Onu duyurayım.
alabiliyoruz. Onu zaten her halükarda alıyoruz yani. Değil mi? Yani can normal içerikler, içeriklerimizde de birer tane sadece.
Tamamdır ya, bu kadar olur. Şimdi şöyle cam alalım.
Aslında yok ya. Kullandıklarımı koyuyorum ben.
Hangi renk? Şu renk olur.
Şöyle bir delikanlıyım yani. Görüyorsunuz yani. Oha!
Lan.
Bir tane ağacın arkasında adam var da. Oy, ne spreydi o? Ne spreydi?
Burada ne olacak? Tabii ki de arabayı satın alım yeri burası.
Buradan arabayı satın alacaklar.
En sevilen seri
Hemen böyle basalım.
en sevilen serilerinden bir tanesi Yayıncı Ghost'uyla tekrar
Bir tane de sofa alalım.
üç hafta geçmiş. Normalde daha hızlı çekecektim ama şöyle en son Mansur'dan rica ediyorum.
Tamamdır. Ee, şimdi kasa değilmiş.
Bitirelim. Kardeşim normalde
Dur arkadaşlar. Neydi lan? Onun adı neydi? Neyse şurada bulurum.
büyük bir hayal kırıklığı.
Ulan ne hayallerimiz vardı be baba.
Normalde her Ghost girişinde sizi böyle canı gönülden tebrik ederdim. Üzüldük mü? Birazcık üzüldük ama biliyorum ki şu an benim izleyicim hemen o like'ları seri bir de üstüne buradaki abone sayıcını artık bir milyona çıkarmak için abone olmayanlar da sağ alttan abone olacaktır.
Tamam buldum.
Bildirimleri tümünü alırsanız atacağımız her video.
Şimdi arkadaşlar kağıt alalım. Paper. Böyle görüntü katsı, güzel bir görüntü. Tamamdır. Şimdi buraya araç koymamız lazım. Onun için fer, fer yazalım. <coughs> Her renkten koyacağım, şuraya şeyler alalım.
üç x'i biz ona...
Tamam. Başka araba var mıydı? Yoktu.
Görmüş olduğunuz gibi yayıncımız hem adam vuruyor hem de güzelinden oynuyor. Gitti Kardeşim jeton halayını vesaire çekiyor.
Şöyle koyalım. Neyse size düzelteceğiz biz.
Merak etmeyin, ben de oynatacağım. Hatta kıvırtacağım. Elimden geldiğince köstek olmaya çalışacağım.
Arkasına da bir tane şuradan koyalım. Şuradan tekrar koyalım.
Yerini aldın mı?
Şuradan da tekrar koyalım.
Olmazımız arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar ben bunları e, düzgünce park edip geliyorum.
Bakalım yayın.
Tamamdır arkadaşlar, dizdim şöyle gördüğünüz üzere. Şimdi böyle çok sade oldu arkadaşlar. Çok sade oldu. Gördüğünüz üzere çok sade oldu. Ben şimdi bunu düzenleyip düzenleyeyim.
Asıl soruya geçelim.
Düzenleyip gelmeyeceğim. Burada şey video açık ya, düzenleyeceğim oğlum.
İnsanlık
Hep kaçıp düzenliyorum, tövbe yarabbim. Hani böyle garajlarda olur ya arkadaşlar, onu yapıyorum.
Serkan abi sakın oynatma, elleri ekranlardan çekil.
Tamamdır. Bunun aynısını karşıya da yapmam lazım, karşıya. Şöyle yapalım arkadaşlar. Tamamdır. Aynısını yaptım. Şimdi
Kanser etmeyin şu adamı ya.
pür yazalım. Şunu alalım.
Hem eğleniyoruz, hem dostumuzu atıyoruz, hem de sinirlendiriyoruz. Bir üç beş tane duyguyu tek bir videoda Yaşayacağız ya. Arkadaşlar bu arada yayıncıyla konuşurken arkadaşımız şimdi direkt yeni maça başladı. Ulan bu adamı ghostlamak olacak ama merak etmeyin.
Tamam, şöyle yapıyorum. Mükemmel oluyor lan.
En iyisi bu adama diyorsun ki hemen chatine git ve şunu
Niye bu kadar güzel oluyor? Ya yapıyoruz be bu işi.
hatta bir sonraki maç abi böyle ciddi şeyleri konuşurken hiç ciddi olamıyorum ama ciddi. Unut. <clears throat> Unuttum. Azrail'in ya. Azrail'in bir sonraki maç seninle birlikte oyunda olacak. Direkt gidiyorsun bu adama bunu yazıyorsun. Bunu yazdıktan sonra tepkisini sen verirsin bana.
Tamam, ekledim.
Ve kardeşim.
Şimdi, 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 şimdi.
Bu arada tek kişi olduğu için biz de iki kişi ghostlayacağız. Gelip de hepsini toplamaya hiç gerek yok.
Arkadaşlar,
MyZex'le ikimiz ghostlayacağız.
burası böyle olacak. Ee, böyle açık olmayacak.
Zaten zar zor ghostlayacağız.
Onu şimdiden söyleyeyim.
MyZex hazır. O zaman
Açık olursa arabalar kaçırılmaz mı? Hırsızlanır, kaçırılır.
ondan sonra ikisine ne dedi?
Sonra bu adam burayı sahiplenen adam ne yapsın, neyi satsın?
Oo, fıstık gibi, fıstık.
Onun için cam ekleyeceğiz.
Arkadaşlar şu ghost işine geçelim ya. Biraz zor olacak ama elimden gelenin en iyisini yapacağım. Arkanıza yaslanın.
Durun arkadaşlar, şu olmamış.
O zaman başlasın. Arkadaşlar seri bir şekilde Ghost'umuza başladık. Şu an yanlış olmasam aynı maçta diyebilirim.
Tamam.
Şöyle Myzex var ama yayıncımızı göremedim lobide.
Şimdi şöyle
Kardeşim MyZex tekne atmış mıyızdır? Beyler beyler beyler.
şöyle
Aa,
Ghostlamayacağız yani.
burayı da ben eklemek istiyorum. Ekleyeyim arkadaşlar.
Bir baba bilmem bir şey bir şeydi ama.
Ya da arkadaşlar göstereyim.
Tam göremiyorum ya. Tamam, baba Pro otuz bir falan bir şey.
burada
Ben de başında baba olduğunu hatırlıyorum ama neyse biz
nereye gidelim biz?
üstte mi altta mı? Etkinliğin neresine?
Zaten hızlı bitireceğim.
Adem'in infoları biliyorsunuz biraz kötü ama idare edin.
Öbür tarafta mı?
Burayı hızlı bitireceğim.
Şöyle idareten bir yerlere atlayalım kanka.
Acaba şey var mı, alarm? Kamera var da alarmı bilmiyorum.
Orada kim öldürme yerine bakıyoruz.
Kontrol edeceğim şimdi.
Direkt ismini de kesinleştiririz. Adam tek başına squad atıyor ya.
Alarm.
Biraderim bu neymiş ya?
Bu ne lan? Neyse.
Nasıl tepki verecek?
Camer.
Diyorum. Evet, bunları görebilmemiz için kardeşim seri bir şekilde bu adama harbi tava alır mıyız?
Yok, böyle yazmayacağım.
Yok.
Aslında var ya, dans ettiği gibi tavaya da gidebiliriz ya.
Aa, ama o ya anı yakalamak sıkıntı
Yakalarsak onu.
Tamamdır.
ya. Mantıklı. Arkadaşlar seri bir şekilde burada işimizi açalım. Buradan loot'umuzu çözelim. Adem ben yayıncının attığı görmedim bu arada.
Şöyle.
Ben de görmedim. Öldüğünü de görmedim.
Aa, dans ediyor ya. <laughs> Tamam.
Tamam, böyle koydum arkadaşlar. Şimdi kapı. Doğru yazalım. Şöyle güvenlikli bir kapı lazım bize. Ne olabilir? Bak bu gözüme çarptı. Bu gözüme çarptı.
Buraya da gelebilir ya.
Benzin alalım.
Tamam, bu olur ya. Bu olur, evet.
Benzin. Kesin benzin.
Artık galericimiz de hazır.
Ses geliyor lan.
Şöyle kamera ekleyelim.
Şey benden ya da...
Sol girdi. Birinin götünü korkutuyor.
He. Kardeşim daha takmadan. Hayda.
Şöyle ekleyelim. Kameramız olmazsa olmaz şeydir.
Geldi.
Onu söyleyeyim.
Arkadaşlar hemen seri bir şekilde İzo'nun gidiyorum.
Herkes bilir zaten.
Hatta hemen şöyle gidelim.
İçeriye de ekleyelim.
Yayıncının
Sonra araba logosunu yapalım.
fırıncılarımız falan da var.
<coughs>
Aldı. Kiraldı mı? Vallahi gör.
Size tutmuş olabilir.
Oğlum bu pano ne kadar garip lan.
Evet olma
Bununla yayıncıyı vurmadım mı? Kardeşim yayıncıyı dürbünle tokat.
Tamamdır. Araba logosunu da yapalım.
Gel gel bakayım.
Betonlara girelim.
Oğlum çok iyi lan. Yemin ederim bak.
Siyah beton,
Kötü oldu ya.
Evet.
Bot da elde yani.
Bunu daha güzel olur.
kırmızı beton, mavi beton.
Acaba ilk
Mavi betonla siyah beton dünyadaki olmazsa olmaz şey.
alalım. Olur olur. Vallahi çok güzel olur.
Bana göre, size göre hangi beton arkadaşlar, yoruma yazmayı unutmayın.
Botçuk oğlum niye dışarıya çıkıyorsun? Of ben kovalıyorum o kaçıyor. Ben kovalıyorum o kaçıyor.
Zaten siz anlamışsınızdır bu renkleri diye aldım diye.
Hemen İzol'u çekiyorum. Artık istediğini görmesi lazım.
Arkadan ses geliyor. Bir saniye. Karşı koridorda. Ya kurban olayım. Oynatma, oynatma. Geliyor. Vallahi geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Bak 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 bak. Hayır. Hayır. Hayır geliyor.
Şöyle yapayım arkadaşlar.
Beni uçurdu. Chat dört kişi kaldı. Ghost var chat. Nane yedik. Ghost var.
Tamam.
Geçmiş olsun. Biliyordum.
Şöyle.
Beni ghost yiyeceğini biliyordum. Seko abi kurban olayım. Bak ghost var. Her an bir yerden olabilir.
He.
Bak zaten güveniyorum.
İdare eder.
Gıcık oldum ona. Muhammed Ali Caner teşekkürler.
Bence güzel oldu. Harbiden güzel oldu. Arkadaşlar size bir son tanıtım yapayım. Dışı böyle. Bir galeri yaptık. Şöyle dışı.
Yat aşağı yat. Sonra alırım o aklını.
Dışı böyle arkadaşlar.
Diyorum şurayı buraya
Arabalarımız da var.
uğrayalım. Abi
Şöyle. Şuradan satın alabilirsiniz.
Ahirde
Böyle gördüğünüz üzere galericimiz böyle.
oğlum tamam.
Şimdi dışarı çıkalım.
Botu her yayında bu sefer
Arkadaşlar şu an şunu da ekleyeyim.
Bir saattir beni İşin gücün yok mu abi?
Bekleyin. Şunu da ekleyeyim arkadaşlar.
Ailenle vakit geçir. Allah Allah, sanki yıllardır görmüyor çocuk yanından ayrılmıyor.
Gale
Gitsene abi. Şu an kesin bilgi bizi.
galeri
Muhtemelen aranızda birçoğunuz biliyordur. Adamlar sakın oynatma.
Ga L
Bak Ahmet abi sen de mi geldin?
I.
Başımın belası bak Seko abi zaten sabahtan bir yandan oynatıyorlar, diğer yandan ghostlar abi.
Bir tane daha galeri ekleyelim. G
Kurban olayım ya.
L E
Bir tane bomba alayını uçururum alayını.
Üç kişi var karşımda.
Tamamdır.
Bunları buraya çekmem lazım ki birazdan gelecekler.
Bu ikili olmazsa olmaz ikili.
Ama muhtemelen aşağıda şu an kendisi yukarıda şu an.
Şu ikili. Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz üzere e, galericiyi tanıttım. Galeri, galeri yaptık. Arkadaşlar bu tarz video için kanalıma lütfen ama lütfen abone olmayı unutmayın. Bekleyin arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yolda yaptım. Şöyle yolda yaptım gördüğünüz üzere.
Tertemiz lan.
Neyse arkadaşlar yolda gördünüz zaten. Galeride yaptık gördünüz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşmek üzereyle.
Şu an görmüş.
Bay bay.